Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle e, Doberman e, yavru sahipleri, daha sonra da tüm e, yavru sahiplerinin için e, faydalı olacağını düşündüğüm e, olmazsa olmaz, benim için olmazsa olmaz box eğitimi ve bunun e, takibinde de e, tuvalet eğitimi dediğimiz e, eğitimi nasıl yapıyorum? E, buradan benden çıkan yavrular evlerine gittiği zaman e, rahat etsinler diye e, ne yapıyoruz? E, bununla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. E, yavru sahibi e, olacak dostlarımızın ilk önce edinmesi gereken, dediğim gibi olmazsa olmaz mutlaka bir box'tır. E, yani kulübe de diyebiliriz bunun adına. E, benim kullandığım tipler bunlardır öncelikle yavrular için. E, hem bu hem de bunun e, başka versiyonları, farklı farklı fiyatlarda bunlar bulabilirsiniz internetten. E, mutlaka edinmenizi öneririm. Yavru almazdan önce. İlk önce buna sahip olursanız e, sizin için hayat daha kolay olacaktır. Şimdi e, ben de şu anda bir aylık ve üç aylık yavrular var. E, biraz yoğun bir zamanda. Onun için üç aylık yavrularla çok fazla e, çalışamadım ama e, yine de tabii ki e, onlar box eğitimlerini aldılar. E, onlara da başlayacağım. Yani bir aylık yavruda nasıl başlanıyor? İlk önce size onu göstereceğim. Siz de bunu takip ederek e, yavrular size geldikten sonra e, çok kolaylıkla bu süreci açacaksınız. E, bunun devamında da e, önce bu görmüş olduğunuz box'a koyacağız. Ondan sonra sık aralıklarla uyandırıp e, buraya çıkmalarını sağlayacağız. Sonra sonra bu mesafeleri arttırarak kakayı veya çişi yapmasını istediğimiz yere doğru yönlendireceğiz yavrularımızı. Kabaca bu, ama bunu biz nasıl, nasıl yaşıyoruz? Nasıl aşacağız? Ee, nasıl alıştıracağız? Şimdi ben de şu anda tabii sizde birer tane veya en fazla iki yavru olabilir. Ee, sahiplendiğinizde yavruları. Şimdi ben de şu anda yedi tane yavru var. Ee, biraz zorlanabilirim. Bakalım başımıza neler gelecek. Bunu da bilmiyorum. Ee, bazı yavrular çok çabuk alışır. Bazı yavrular biraz zaman alabilir. Ama genelde e, bütün süreç içerisinde şimdiye kadar diğer yavrularımda e, gördüğüm e, çok e, net bir şekilde söyleyeyim. Her, herkes evine gittiği zaman mutluydu. E, yavru sahipleri çok çabuk adapte oldular. Yavrular çok çabuk, çabuk adapte oldu. E, söylediklerimizi harfiyen yerine getiren Yavru sahiplerimiz de çok mutlular şu anda. Umarım sizler için de faydalı bilgiler olur. Ee, sorular olursa e, yine YouTube kanalımdan bana sorabilirsiniz. Beni tanıyanlar varsa zaten Facebook veya telefonla arayabilirsiniz. E, bu videoyu izledikten sonra yine e, sizden ricam e, kanalıma abone olup e, beğenmeniz ve e, yorum yapmanızdır. Şimdiden teşekkür ediyorum. E, yavruları birazdan getireceğim. E, sonra bunları ne yapacağımızı e, adım adım sizlerle paylaşmaya çalışacağım. E, teşekkürler. Şimdi.